Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizinle yeni bir videoda daha beraberiz. Atakan'la Hızlı Yapı Kapışmalarında başlayacağız. Süre kaç dakika ve konsept?
Bir konu ne?
Ne olsun? Havuzlu ev mi yapalım?
Sen bilirsin.
Tamam. Zaman 14.07. Tamam, başla.
Ne yapıyorum?
Havuzlu ev.
Havuzlu ev. Tamam, bekle. Süre kaç dakikaydı?
10 dakika olsun.
10 dakika olmasın, çok kısa oluyor 10 dakika.
Tamam, 20 olsun. 20, 30 fark etmez.
Şey 15 olsun, 15.
Tamam.
Ben şeyi bulamadım ya.
Şunu tamam. Benim aklımda plan var zaten bir tane.
Hadi bakalım. Yani şimdi övmek gibi olmasın ama benim daha geçebilen yok yani.
4,
Şeyde, havuzlu evlerde.
9, 10, 11. Ev benim bayağı büyük olacak.
Şey yapıyoruz biliyorsun değil mi? Yani artık bizim şeyimiz mesela şey yaptıktan sonra patlatıyoruz.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Videoyu izledim.
Şu yandaki şeyleri dikkatini çekmiştir yani. Çeksin mi sen?
Aynen.
1, 2, 3, 4, 5. Ben şöyle <laughs> 1, 2, 3, 4, 5. Ya, küçük, küçük gibi geliyor.
Daha bir dakika olmuş.
Has. Bok oldu.
Of, F3'a. Şu.
Arkadaş kasmaya başladı be. Skype'ı falan filan açık ya.
Aynen.
Keskin dım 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 dım. Şöyle <laughs> 1, 2, 3, 4.
Ben yetiştirmeyeceğim sanki ya. Ev tek katlı mı olacak yoksa bayağı büyük mü yapacağız?
İstediğin gibi yapabilirsin.
Benim tek katlı olacak.
Benimki de tek katlı olur yani. Aslında iki katlı da yapacağım ben normalde. Şimdi tek katlı olması lazım. Mecburen.
Zaman fazla olsa
3, 4. Sen bilirsin. 1.
15 dakika.
Sonuçta bana girecek. <laughs> Dım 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 dım.
Aa, yağmur yağıyor. Ben durdurdum.
Tamam. Hadi be. Hay.
Of. Şu an evin çatısı yapıyorum.
Evin çatısını yap. Neyse.
Ama hiç dekorasyonu falan yapmadım. Dışı bitti şu an.
Arkadaş yapmadım.
Hı hı.
Adam neyse.
Of. Işığı açıp geliyorum ben.
O
Geldim.
tamam. Kastı la.
3 dakika olmuş.
3 katlı olmuş.
3 dakika.
Ha. Benim 4 dakika oldu. Hadi be. Kötü oldu. Zaten çim dikeceğim ben oraya. Çim.
Çok merak ettim acaba ne yapıyorum ya.
Benimki çok güzel oldu.
Benim de gidiyor işte.
Oh, övünmeyi sevmem. Diyeceğim. Övünüyorum. <laughs>
Ev pastaya benzedi. Oh tamam.
Oğlum, geçengi daha neyse. Söyleyemedim. Bir koymuşum abi. Şöyle. Dım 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 dım. Çok zor bir eve giriştim biliyor musun?
Aynen, benim de çatısı bayağı uzun sürüyor ama güzel şık duruyor.
İç dekorasyonu yapacak mıyız? Yapmayalım bence. Uğraşma.
Ben içine küçük küçük bir şeyler koyarım ya. Fazla uğraşmam.
Uğraşacak bir şey. Tamam. Oy. <laughs> Çok soğuk ya.
Aynen, bozdu bu ara havalar. O
Las o küçük yeşil şeylerden geldi.
slime ha, tamam yapıyorum tekrar.
Ha. Neyi?
Oldu mu?
Oldu. Şifre hile mi yaptın? Ne yaptın ya Allah?
Bak şunu yazıyor.
Difference. Tamam.
3 yaparsan zor filan oluyor.
Neyse hiç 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 bulaşmayalım oraya. Yoksa çok şey garip yaşayacağım.
Uf, 5 dakika geçmiş evi yapalı.
6 dakika bende.
10 dakika var.
Sen de videoya çekiyorsun değil mi?
Aynen.
Tıp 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 tıp.
Keşke modem böyle daha yakın olsa. 5 çekiyor da şu an. Neyse.
Ben bunu evleri daha bombalayacağım.
<laughs>
Böyle ama videoda bombalayacağım yani. Bak senin tarafında da var. Gördün değil mi?
Aynen, fırlatmalar falan.
Aha.
Oh, şurası da bitti. Havuzu yapacak yer kalmadı.
Buyur. Havuzlu ev değil miydi konu?
İşte küçük bir yere sığdıracağım. Uf, bu renderlaması bir de bir saat sürecek ya.
Bir şey soracağım.
Evet.
Neyse. Sonra sorarım. Videodan sonra. Of.
Çatı bitiyor, az kaldı.
Bez patlatan kanal. Tıt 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 tıt. Gitmiyor. Laga girdim bu. Dın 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 dın. Arkadaş ne güzel ev yaptım be. Ben bu işi biliyorum arkadaş.
Oo, bayağı şık durdu.
Sen var ya benim evi görsen of of ama küçük oldu yani.
Benim 15-15 oldu.
15 15. Buyur. Sana bir söyleyeyim mi? Şu anda senin olduğun tarafta normalde benim olmam lazım.
Niye?
Çünkü ben hep genellikle orada kapışıyorum.
Neyse, değişiklik olsa da.
Varsa ne?
Değişiklik olsa da.
Tıt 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 tıt.
7 dakika var ev.
Yeah. Yedi, biz kaç dakika vermiştik?
15.
Ha.
Bunun yaptığımda videosu bir çekmiştim.
Tamam.
Biliyorsundur belki.
Neyi?
Bu evi çok klasiklerden ama güzel.
Yo.
Kuvars'tan yapılıyor.
Yanlış anlama ama senin kanalın videolarını ben hiç izlemedim.
Ben de buralar bakamıyorum. Ben içini yapmayacağım ya, uğraşmayacağım.
Büyük kanallar dışında yani hiç kimsenin videolarını çok fazla izlemedim. <laughs> Tıp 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 tıp. Hop. Hınca hınca hınca. Evin daha şeyini yapmadık ama. Küfür yok.
Ben taşları kırdım oradaki. Şu an ona dekorasyon oluyor. Derken 6 dakikamız var evin bitmesi için. Hızlı ol.
Hangi taşlar?
Hani zeminde bir tane taşlar var ya.
Ha, kır onları ya. Önemli değil onlar. Ben de kırıyorum şu anda. Şeyleri kırma ama obsidyenleri kırma.
Tamam.
Taş mı onları? Hop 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 hop. Abi çok iyi ya. Tıp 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 tıp.
Az kaldı.
Ah siktir. Ah bok çukuruna gitti ya.
Bak 10 dakikayı geçti değil mi?
Şimdi 10 dakika olsaydı yani.
Bitiyordu.
Ha. Hop hop.
İngilizce dersinde de hoca bize mal mal şeyler izletiyor. Madagaskar falan izliyor. Vallahi aşık oldum.
Madagaskar. <laughs> Zamanı uzatak mı ya? 20 dakika yapsak olmaz mı?
Tamam <laughs> 9 dakika var o zaman 20 dakikaya. Ben şu an havuzları yapıyorum.
Yani şimdi yanlış anlama ama ben kazanacağım. Eminim.
Belli olmaz.
Çok iddialıyım.
Ben de.
Bakmıyorsun değil mi?
Yok ne bakacağım.
İyi. Bakma, bakmak kötüdür. Çok iddialıyım. Ben kadar.
Yalnız normalde iki katlı yapardım da iki katlı yapmıyorum burada.
Bu zemini büyütelim ya. Baksana küçük olmuş.
Ne?
Şey büyütelim.
He. Onu videodan sonra yaparız ya. Biraz daha büyütürüz sahayı. Zaten bana da küçük geliyor.
Bir ev yaptım, sağ bitti. <laughs>
Benim daha var. Aa. Tıp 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 tıp. Doğru mu gittim ben? Evet. Tıp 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 tıp. Şuraya iki tane geliyordu. Aynen. Abi müthişim ya. Of lanet olsun, çok zekiyim ya.
Hop.
Çok iyi hesaplamışım. Çok güzel hesaplamışım. Kendimle gurur duyuyorum. Fazla gurur şey yapar ama. Uçamıyorum la. Acaba onun içindeki toplar patlatır mı ya? Çok mu?
7 dakika var, bitecek ya.
Benim de Bandicam'ı çektiğim
Bu arada yeni seviye oldu.
ne?
Hızlı yapı kapışmaları.
Yo. Çekiyordum. Zaten var ki kanalda.
Hayır hayır, benim için yeni seri oldu.
Ha. Evet. Hiç daha önce yaptım mı hızlı kapı yapışmaları tabi. Hızlı kapı suyunu çıkarttım <laughs> neyse.
Bir ara yaptık arkadaşlarla, eğlencesi de çekmedik videoya. O şu an benim oldu. Bitti benim neredeyse.
Benim daha çok, ben daha havuzu bile yapmadım.
Ben küçük küçük havuzlar yaptım ya, fazla uğraşmadım.
Minik havuzlar. <clears throat> Şimdi
Şunlar kaldı.
şuraya şöyle, şuraya şöyle, şuraya şöyle, şuraya şöyle. Aynen, çok hoş oldu. Çok çok güzel oldu. Ben çok beğendim.
Şuraya kapı ekledim.
Daha dışarıya çim yapacağım ya. Çok
Aynen. Ben de çimi hiç yapmadım. Şu kötüdür bu ev için. Ben de kapıya karar veremiyorum nasıl yapacağım diye.
fazla. Tamam.
Dingo'nun ahırı gibi oldu ev.
Benimki çok hoş oldu.
Böyle. Ha, tamam.
Şuradan bir başlayacağız. Tıt tıt tıt.
Şunu da doldurak da sonra.
6 dakika var.
Uy, çok az kalmış.
Ben zaten dekorasyonları yapıyorum şu an. Bitti.
Ben daha çatı bile yapmadım ya eve. Evimde çatı yok. Ne kadar rezalet.
Ben ilk baş o şurayı şöyle yapalım.
Aslında ev benim iki katlı olurdu da. O iki katlı da değil. 15 dakika oldu la. Kaç dakika var?
Şu an mı?
Evet.
Bakayım. 5 dakika var. Buradan kronometreyle tutuyorum. Bak.
Saat kaç baksana.
14:22.
Of, tamam. Benim daha 15'te dershane var ya, dershaneye gideceğim. Birebir var. Fazla vurur göte çok. Abi bak, konseptimiz havuzlu ev. Evde havuz olmayacak ya. Yetiştiremezsem.
Ben de küçük küçük şeyler yapıyorum şu an ya. Ya uf, havuza tavuk girmiş.
Buyur.
Tamam, ben şezlongları yapıyorum şu an. İp.
Neyse, havuz yerimiz de tamam. <laughs>
Uf, bayağı süper oldu.
Şimdi şundan alalım. Nerede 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 nerede? Gel gel babana gel. Aha, seni de alayım. Tamam. Şimdi geldik en zor yere, çatı yapıyorum ben. Çatı benim için çok zor bir şey.
En zor çatı. Ben şu an şezlong filan yapıyorum. Yani rahat. Oo, bu arada 3 dakika var.
Ben kop
Söyleyeyim de.
3 dakika mı?
Aynen.
Ciddi misin?
Hı hı.
Bir şey olmaz ya. Uzatırız değil mi? Uzatırız. Uzatalım. Zaten bana girecek yani sonuçta da 20 dakikalık video atacağım.
Ha, ben zaten <laughs> 10 dakika koyacağım ya.
10 dakika mı koyacağım?
Yo.
Niye öyle bir şey dedim?
Oha. Çok garip bir şey oldu şu an burada. Ha tamam.
Şunu. Tamam, bunu böyle.
Hoppala. Evin çatısını yapmamışım daha, kapamamışım üstünü ya. Of.
Hadi 5 dakika daha veriyorum.
Of. <laughs> Neyse.
Çünkü ben de daha bitiremedim.
Neyse. <laughs> Abi.
Hop.
Sen seri çekecek misin?
Hızlı.
He.
O, yapalım. Şunun altına koymuşum.
Hızlı. Ama sağ bende. Nasıl olacak?
Tekrar yaparız. World Edit var. Bir plugin. Server. Oh.
Sen bilirsin de yani istersen ben sana benim neyse yok. Çalıntı olur öyle. YouTube şey yapar.
Sonra boş yere abone kaybederiz.
Ben mi?
Heh, tamam, benim bitti.
Ama lütfen yani lütfen.
Tamam, şey bekliyordum. Zaten 4 dakika var. Evin içeride bir şeyler yapayım o zaman.
Yap sen bence de yap yani güzel olur, yapsan da iyi olur yani bence. Sonuçta bana giriyor, sana da giriyor, sana girmiyor. <laughs> Bana girecek. Kaybedeceğim. Biliyor musun?
Basamak.
Of, ilk defa kaybedeceğim ha.
Ben de ilk defa çok az sürede. Neyse. Ben evin ortasına bir şeyler yapıyorum işte ya.
Ama kaybetmem ya abi. Ne kaybedeceğim ya? Ben çok güzel ev yaparım. Ben yani Minecraft'ta mimarim çok iyidir benim. Özellikle redstone'larla var ya çok. Mesela yani karşıdaki top çok iyi yaptım yani. Tabii fikir
Çok pasta uçuyor.
havada pasta mı uçuyor?
Aynen.
Hop.
3 dakika var. Tamam, yeter bu kadar. Tamam, ben artık bekliyorum artık.
Bekle. Abi bekle.
Ha, şunları da yapayım da ev güzel gözükür.
<laughs> Falan filan yani diyorsun.
Aynen.
Oo kapıda.
Mouse'a şu an abandım ha.
Yağmur yağıyor.
Çok süper oldu.
Benimki de yakında. Çok yakında.
Yalnız 3 dakika var bakayım. Şu an 2 dakika var. Tam 2 dakika var. Ben seni bekliyorum.
Tamam. Benim şimdi hallolacak. Çok iyi yaptım ben ya. Abi. Kazanacağım.
Sonunda da PvP kapışması mı yapsak?
PvP kapışması derken?
Savaş.
Neyde?
Şeyde. Bu yaptığımız yerde.
Ha, Hızlı yapı kapışmalarında PvP kapışma mı yapacağım?
<laughs> Bakalım kaç dakika var kronometre. 1 dakika 25 saniye var.
1 dakika 25 saniye mi? Aba. Boku yedim. La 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 la.
Bodoslama artık. Bakıyorum tekrar. Şu an 1 dakika, tam 1 dakika var.
Abi. Abi bok çukuruna gidiyoruz. Gittik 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 gittik. Uç. Uç, suda kaldım.
45 saniye var.
45 saniye. Hop hop hop. Hop. Evle uğraşmaktan havuz yapmadık be.
<laughs> 30 saniye.
Tamam be. Allah Allah.
<laughs> Acun gibi. Şunları şöyle yapayım. Doğal olsun evde. Ve son 10 saniye. Ve bitti.
Kaç? Bitti mi? Bitmedi. Bitti.
Geliyor.
Gel.
Geldi. Vay. Güzel olmuş.
<sighs>
<laughs> Havuz kalmış orada.
Çatı zaten yarım. Yarım çatı.
Benim ev daha değişik oldu.
Bakayım. Kum ne alaka?
Kum ya, şezlong kumda oynarlar belki.
Orada çim olması gerekmiyor mu?
Evet de sadece bunu ekledim.
Açın bana kapıyı, aç bana. Ah, çıktım. Bakayım hemen. Oo şekil.
Tamam o zaman evet ben kapatayım o zaman videoyu.
Kanki benim kapı.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın.